Merhaba sayın izleyicilerim. Bu bölümde de metilasyonu bozan ilaçlar nelerdir bunu inceleyeceğiz. Birincisi metotreksat. Metilasyon döngüsünü ciddi olarak bozan ilaçların başında metotreksat gelmektedir. Bu ilaç metilasyon döngüsünde rol alan önemli enzimleri bloke ederek metilasyon döngüsünü adeta felç eder. Ayrıca DNA'nın yapımını da doğrudan bozar. Antineoplastik etki diyoruz biz buna. Otoimmün hastalıklarda zaten metilasyon ihtiyacı artmaktadır. Diğer bir ilacımız metformin. İnsülin direnci ve tip 2 diyabette kullanılan metformin, metilasyon döngüsünü bozan, doku asidozuna ve enflamasyona sebep olan bir ilaç. Enflamasyon yaratan en önemli vücut kimyasallardan birisi histamindir. Fazla histamini yok eden enzim ise diamin oksidaz enzimidir. Metformin hem enzim seviyesinde hem de gen seviyesinde diamin oksidaz enziminin çalışmasını yavaşlatır. Tip 2 diyabet ve insülin direncinde de vücut kronik enflamasyon yaratır. Hal böyle iken hem metilasyonu baskılayan hem de enflamasyonu tetikleyen bir ilacın kronik enflamasyonla seyreden diyabet ve insülin direnci gibi hastalıkların tedavisinde kullanılması çok şaşırtıcıdır. Bu etken maddeli ilacı kullananlar kendilerini metilasyon döngüsü sağlığı açısından biyokimyasal tetkiklerle ne durumda olduklarını bilmelerini özellikle tavsiye ediyoruz. Diğer bir ilacımız niasin, B3 vitamini veya nikotinik asit olarak da bilinir. Bu niasin metiyonin döngüsünü yavaşlatır. Adeta bir fren gibi etki gösterir niasin. Niasin kan lipidlerini ve kolesterolünü düşürmek için bazı hekimler tarafından tercih edilen ve kullanılan bir ilaçtır. Özellikle hiperlipidemi tedavisinde kullanılır. Niasin metilasyonu yavaşlatınca serotonin seviyesinde düşme olmakta ve bu mekanizma üzerinden de depresyona meyil artabilmektedir. Niasinin sık görülen bir diğer yan etkisi ortostatik hipotansiyondur. Ayrıca dopamin, adrenalin ve noradrenalin sentezinde metilasyonun çok önemli bir rol oynadığını ifade etmiştik. Metili çok yükselmiş olan hastalarda metil seviyesini düşürmek için niasini bir antidot olarak kullanılmakta hekimlerce. Detoks amacıyla yaygın olarak kullanılan spirulina da niasin içeriği açısından zengin bir bitkisel destektir. Metili tüketerek ihtiyacı artıran diğer durumlar bağırsak flora bozukluğu, disbiyosiz dediğimiz bağırsak florasındaki bakteri türleri metilasyonu doğrudan etkileyebilir. Bazı bifidobakteri türleri Folatı sentezlerler. Bazı lactobacillus türleri ise folatı tüketirler. Ayrıca katkılı gıdalar ve unlu, şekerli besinler de bağırsak florasının bozulmasına ve bağırsak geçirgenliğine yol açarak başka bir yoldan immün sistemi uyarır ve kronik enflamasyona yol açabilir. Metilasyon sorunu yaşayan hastalarda bağırsak florasını düzenlemeye yönelik önlemler alındığında metilasyon dengesi yeniden kurtarılabilmektedir. Günümüzde metilfolat, metilkobalamin, metil B12 gibi SAMe, S-adenozil metiyonin gibi ilaçlar metilasyon sorunu olan hastalarda metil eksikliğini tamamlamak amacıyla kullanılmaktadır. Bu ilaçlar bilinçsizce kullanıldığında ciddi sorunlara yol açabilmektedir. Metilfolat, metilkobalamin ve SAMe içeren ilaçların son dönemlerde bilinçsizce ve el yordamıyla kullanımının arttığı gözlemlenmektedir. Metil grubu içeren ilaçların gereksiz ve kontrolsüz bir şekilde kullanımı fayda sağlamak yerine sağlığı bozabilmektedir. Bir eczacı olarak bunu size uyarmayı görev addediyorum. Vejeteryanlarda ve B12 emilimi bozuk olan yaşlılarda folat ve B12 vitamini arasındaki denge bozulduğunda bu durumun da zararlı etkilerinin olduğu görülmüştür. Metilfolat normal düzeylerde iken birçok enzimi aktive ederek metilasyonu desteklerken normalin üzerindeki artışının ise bu kez aynı enzimleri baskıladığı, inhibe ederek metilasyonu engellediği bilinmektedir. Hastaların klinik durumunun iyileşmesiyle birlikte metil ihtiyacının giderek azalacağı da göz önüne alınmalı ve over metilasyon yani metilasyon fazlası bulguları ortaya çıkmadan önce zamanında doz azaltma ve ilacı kesme yoluna gidilmelidir. Folat, vitamin B12, homosistein, serum ve idrarda metil malonik asit testlerini de dikkate almak ve bunları hekim kontrolünde yapıp sonuçlarını görmek önemlidir. Hipometilasyon yani undermetilasyon ve hipermetilasyon, overmetilasyon diye de geçer. Bulguları dikkatle incelenmelidir. Bu bilgilerin sizlere faydalı olmasını umuyorum. Biz eczacıların koruyucu halk sağlığı açısından sizleri uyarmak ve bilgilendirmek görevini yerine getirerek sizlere daha sağlıklı yaşam için bilgiler aktarıyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Sağlıklı günlerde buluşmak umuduyla kalın sağlıcakla.